Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Bakara Sûresi'nin iki yüz otuz birinci ayetinden iki yüz otuz üçüncü ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden sana sığınırım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Estağfirullah. Kadınları boşadığınız ve onlar da bekleme müddetlerini bitirdikleri vakit ya onları iyilikle tutun yahut iyilikle bırakın. Fakat haksızlık ederek ve zarar vermek için onları nikah altında tutmayın. Kim bunu yaparsa muhakkak kendine kötülük etmiş olur. Allah'ın ayetlerini eğlenceye almayın. Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini, size verdiği hidayeti, size öğüt vermek üzere indirdiği kitabı ve hikmeti hatırlayın. Allah'tan korkun. Bilesiniz ki Allah her şeyi bilir. Kadınları boşadığınız ve onlar da bekleme müddetlerini bitirdikleri vakit, aralarında iyilikle anlaştıkları takdirde onların eski kocalarıyla evlenmelerine engel olmayın. İşte bununla içinizden Allah'a ve ahiret gününe inanan kimselere öğüt verilmektedir. Bu öğüdü tutmanız kendiniz için en iyisi ve en temizidir. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Bu ayetler ile ilgili açıklamamızı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu ayetin iniş sebebi rivayete göre Makil bin Yesar'dır. Bu zat kız kardeşini boşayan kocası onu tekrar almak isteyince buna karşı çıkmış ve mani olmak istemişti. O esnada bu ayet inmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Makıl'ı çağırmış ve bu ayeti okumuştu. Makıl, Rabbimin emri benim arzuma uymadı, onun emrine rıza gösteriyorum demiş ve kız kardeşini eski kocasıyla evlendirmiştir. Estağfirullah. Emzirmeyi tamamlatmak isteyen baba için anneler çocuklarını iki tam yıl emzirirler. İki tam yıl emzirirler. Onların örfe uygun olarak beslenmesi ve giyimi baba tarafına aittir. Bir insan ancak gücü yettiğinden sorumlu tutulur. Hiçbir anne çocuğu sebebiyle, hiçbir baba da çocuğu yüzünden zarara uğratılmamalıdır. Onun benzeri nafaka temini varis üzerine de gerekir. Eğer ana ve baba birbiriyle görüşerek ve karşılıklı anlaşarak çocuğu memeden kesmek isterlerse kendilerine günah yoktur. Çocuklarınızı süt anne tutup emzirtmek istediğiniz takdirde süt anneye vermekte olduğunuzu iyilikle teslim etmeniz şartıyla üzerinize günah yoktur. Allah'tan korkun, bilin ki Allah yapmakta olduklarınızı görür. Sadakallahül azim, azim olan, büyüklükte benzeri olmayan Allah doğruyu söyledi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı dualarımızın kabulü için, bütün vefat etmiş insanlarımızın, kardeşlerimizin, akrabalarımızın, yakınlarımızın Ruhu için El Fatiha.